Orta saha çizgisinde Selen ve Buse uzaklıkları yedişer metrede otuz üç ve orta saha çizgisine dik konumda üç metre yürüyen Selen ve Buse'nin uzaklıkları beş metre oluyor. Selen ile Buse arasındaki uzaklık kaçtır demiş. Hemen arkadaşlar çizelim şöyle. Hızlı yapalım süre dolmadan. Ee, normalde uzaklıklar neymiş? yedi yediymiş. Daha sonra ne olmuş? üç metre gelmiş. Şöyle olmuş. Bir saniye yavaş. üç metre olmuş. Sonra bize neyi soruyor? Bize neyi soruyor arkadaşım? Şurayı soruyor değil mi? Buraya x dedik. Buraya y diyelim, tamam mı? Burası beş metre mi oluyordu? X kare artı y kare ne olacak hocam? yirmi beş mi olacak? Sonra x artı üçün karesi artı y kare ne olacak? kırk dokuz mu olacak hocam? Şurayı eksiye çarpalım. Şurayı açtık hemen, x kare artı altı x artı dokuz artı y kare mi? Eşittir kırk dokuzdu. Şurayı artık sildik. E, x'ler gitti, y'ler gitti. Hocam buradan ne oldu? altı x artı dokuz ne oldu? kırk dokuz değil yirmi dört mü oldu? Sildik. yirmi dört. O zaman altı x dediğim şey on beş. X dediğim şey on beş bölü altı, yani üçe böldüğümde beş bölü iki midir? Şurası ne oluyormuş hocam? beş bölü iki oluyormuş. Buradan sonra y ne olur? otuz altmış doksan üçgenim çıktı. Y beş bölü iki kök üç mü oldu? Bunu da iki ile çarptığımda y'yi, yani şu iki y'yi bulacağım. Oradan da beş kök üç olacak.